Niye geldim ben buraya?
İn motordan.
Anlamadım.
Motordan in.
Evet.
Bak. Bir daha seni uyarmayacağım. Sınırı aşma. Yaprağın saçının telini değiştirirsen
Ee?
ben de o yüzünü güzel değiştiririm.
Ali. Sen sınır aşıyorsun bak.
Aşarsam ne olur?
Güzel soru. Aşarsan ne olur? Aşarsan ne olur? Hani siz hep bir barış tanıyorsunuz ya. Gülümseyen. Öyle olsun diyen. O barış, o gülümsemenin arkasında öfkeli, sana çok kızgın bir adam taşıyor. O adamla tanışırsın.
Bak. Yaprak üzülmesin diye susuyorum.
Bak. Oğlum. Sen aşıksan ben de aşığım. Sen kıskançsan ben de kıskancım. Kendini yerime koy. Sevdiğim kız bütün gün yanında.
Onu değiştiremeyeceksin. Ona dokunamayacaksın.
Sana bir şey söyleyeceğim ama üzülme. Sen korkak bir adamsın. Sen yüzleşmekten bile korkan bir adamsın.
Lan seni korkaklık dediğin cesaret. Ben yıllarca içimde bir ton ağırlıkla yaşadım o üzülmesin diye. Ben gerçi kime anlatıyorum? Senin gibiler anlar mı?
Benim gibiler kim oğlum?
İki nefes alamayınca aşık oldum zannedenler.
Sen neyden korkuyorsun biliyor musun? O kalp atacak da kim için atacak?
Lan, lan yeter. Yeter!
Oğlum bak! Bak! Yaprak üzülmesin diye susuyorum. Sınırını aşma.
Onu değiştirmeyeceksin, anladın mı beni?
Sana aşkını itiraf et diyorum. Edemiyorsun.
Zamanı gelince.
Ali. Zamanı gelmeyecek. Sen de biliyorsun.
Benim kadar sevdiğini ispatlamazsan yaprağı sana vermem, anladın mı beni? Vermem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.